Botoks ile alakalı en çok sorulan sorulardan bir tanesi de botoksu ne zaman yapalım, ne zaman başlayalım? Normal şartlarda eğer çok sıkıntısı yoksa hastaların 30 yaşı itibariyle botoksa başlayalım istiyoruz. Çünkü çizgiler daha derinleşmemiş olurlar, daha yer etmemiş olurlar ya da cildimiz daha kırılmamış olurlar. Dolayısıyla 30 yaşında başladığımız botoksla beraber hem günü güzel geçirmiş oluruz hem de çizgilerin belirginleşmesini, derinleşmesini, kırılmasını cildimizin önlemiş oluruz. Ama 30 yaşına kadar botoks yaptırmayalım mı? Yaptığımız hastalar var. En genç hastam 23 yaşındaydı. Gözlük kullanması gereken ve çocukluğundan bu yana gözlük kullanmadığı için sürekli gözlerini kısarak okuyan, ekrana bakan bir hastamız 23 yaşında göz kenarlarına botoks yaptık. Ve yine aynı şekilde ablası 26 yaşında kaşlarını sürekli kaldırarak konuştuğu için alında oluşmaya başlayan çizgileri önlemek adına 26 yaşında botoksa başladık. Dolayısıyla bu işin yaşı yoktur. Eğer sıkıntımız yoksa ideali 30 yaşı itibariyle başlamaktır ki ileride çok daha çizgisiz, çok daha pürüzsüz, çok daha kırışıksız bir görüntüyle hayatımıza devam etmek için 30 yaş bizim için idealdir ve sınırdır diyelim.